Malatya Time Sesli Makale.
MuratÇetin, servetine servet kattı, gözünü bize dikti. Kıymetli okuyucularım, biz gazetecilerin görevi kamu menfaatini gözeterek yanlışları dile getirmek, yöneticileri uyarmak ve varsa ihmal veya suistimal, sorumluların hesap vermesi için bilgi ve belgeleri ortaya koymaktır. Aşağıda yazacaklarımı da yine bu çerçevede değerlendirmenizi istirham ediyorum. Şundan emin olun ki, kamu menfaatini korumak adına o kadar yazılıp çizilecek konu varken sadece bu konuya hasra nazar etmek istemezdim. Lakin bu hususta meseleyi kişiselleştirerek hem kamuyu hem de şahsımı gereksiz yere meşgul edenler var. Maalesef yazılan ve çizilenler karşısında idarecilerimizden de en ufak bir hassasiyet görmeyince bu dert sadece biz gazetecileri mi gerdi diye düşündüm. Ma teessüf gerilmemizi gerektirecek çokça sebep varken bir de bununla gerildik işte. Biz de hayır olsun diyoruz. Konumuzun daha iyi anlaşılabilmesi için bir misal vereyim de ne demek istediğim daha iyi anlaşılsın. Son günlerde internetteki ücretli yayın kanallarından birinde El Chapo isminde bir dizi yayınlanıyor. Hayli popüler hale gelen bu dizide bir uyuşturucu baronunun hızlı yükselişi, kötü şöhreti ve mahkumlara göz açtırmayan korunaklı bir hapishaneden iki kez kaçması anlatılıyor. Dizide dikkat çeken konulardan biri de evlilik yaşamayan iki kişinin sırf politika yapmak için evli görünmesi. Çünkü ikisinin de hedefi başbakanlık. Bu evlilikte kadın senatör, erkekse Meksika İçişleri Bakanı. Bu evliliğin gerçek dışı olmasının sebebi de kadının başka bir erkekle gayrimeşru ilişki yaşaması, erkeğin ise eşcinsel olması. Kamuoyu önünde mükemmel bir evlilik rolü sergileyen bu ikili, gerçekte ise bir anda siyasi ihtirasları sebebiyle birbirleriyle rakip konumundadırlar. Senatör kadın, sözde kocası olan bakanı eşcinsellik durumuyla ilgili tehdit ediyor. Bakansa ekibiyle yaptığı detaylı bir araştırma neticesinde senatörün servet gizlediğini, mal beyanında bulunmadığını tespit ediyor. Sıra hesaplaşmaya geliyor. Bakan, senatöre belgeleri göstererek şöyle bir tavsiyede bulunuyor. İzlerini saklamakta daha hassas olmalısın. Böyle değerli bir malı bildirmemen başını derde sokar. Bu bilgi basının eline geçerse dürüst senatör imajın silinip gider. O belgeler sadece bende değil ki. Şimdi yukarıdaki diziyi anlatmamdaki sebebe geçebiliriz. Hatırlanacağı üzere yerel ve ulusal medyada Turgut Özal Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Aysun Bay Karabulut'u ilgilendiren belgeler yayımlandı. Söz konusu belgeler benim de elime geçti. Bu belgeler ışığında defalarca yazılar yazdım. Elimde belge olmasına rağmen yazılarımda yine de iddia kelimesini özellikle kullandım.
Belki rektör hanımın bir açıklaması vardır diye. Bu yayınlar sonrası Aysun Bay Karabulut ve çevresinin imajları kötü yönde etkilendi mi diye soracak olursanız, rektör hanım sessizliğini muhafaza ettikçe toplum nezdindeki imajı maalesef kötü yönde etkilendi. Bu arada burada en büyük sıkıntıyı da AK Parti çekiyor, çekecek. Bizim siyasetçi ve bürokratlar da konuşa dursun. Hatta bıyık altında zübükçe bir ifadeyle gülsünler. Sessiz kalmaları ve sadece kendi aralarında fısıldaşmaları hiç şüphesiz onların da imajına ve dürüstlüğüne gölge düşürüyor. Sonuç olarak rektör hanım bizim hakkımızda suç duyurusunda bulunmuş. Emniyeti ve adliyeyi ayağa kaldırıp bizi yıldırabileceğini zannetmiş. Anladığım kadarıyla bir yandan sesimizi kısmaya çalışıyor, bir yandan da tazminat almanın peşine düşüyor. Ortalıkta dolanan belgelere göre servetine servet katan rektör hanım helmin mezit, yani daha yok mu der gibi bizden de bir şeyler koparma derdinde. Emniyette verdiğim ifade. Emniyet görevlilerinin daveti üzerine gittiğim polis karakolunda Aysun Bay Karabulut'un suç duyurusuyla ilgili ifade verdiğimi daha önceki yazımda yorumlamıştım. Ancak olayın ehemmiyeti ve yaptığım yorumu anlamamakta ısrar eden belli bir kesim için ifademin tamamını bu kez de yorumsuz olarak yayınlama ihtiyacı hasıl oldu. İşte polis merkezinde verdiğim ifadem. Bu yazılar bana aittir. Fakat yazılan yazılarda hukukun ihlali söz konusu değildir. Müşteki sırf kamuyu meşgul etmek, basın hak ve özgürlüğümüze kendince baskı uygulamak için suç duyurusunda bulunmuştur. Burada kamu ihlali şeklinde isnat ettikleri suçları tek tek izah etmek istiyorum. Yapılan suç duyurusunda suçun kaynağı olduğu ileri sürülen dört ana esas üzerinde durulmaktadır. Birincisi, müşteki Ercan Karabulut'un C H P'li olduğu ve bunu gururla söylediği herkesçe malumdur. Kaldı ki bu hususu beyan etmek, en nihayetinde ayyuka çıkartmak suç değildir. Keza meşrep kelimesi Türk Dil Kurumu'nda huy, davranış ve mizaç anlamına gelmektedir. T D K'dan habersiz olan müştekiler ve müştekinin avukatı bunu din ve inanç hürriyetini eleştiri şeklinde yorumlamışlar. Kaldı ki ben Ercan Karabulut'u Müslüman biliyorum. Hatta kendisi eşi olan rektör hanımla birlikte Umre'ye gitmişti. Bunu sosyal medya hesaplarından da paylaşmışlardı. İnancımızda Mescid-i Haram mukaddestir. Bu mekana Yahudi, Hristiyan, Budist ve ateistin girmesi kesinlikle yasaktır. Kaldı ki benim müşteki ve müştekiler hakkında böyle bir iddiam da yoktur. İkincisi, Turgut Özal Üniversitesi'nin Genel Sekreterinin ataması hatalıdır. Çünkü altı yüz elli yedi sayılı yasanın yüz otuz ikinci maddesine göre kademe ilerlemesinin durdurulması cezasını alanlar on yıl süreyle daire başkanı ve üstü kadroları atanamazlar. Genel sekreterlik bir üst kadrodur. Genel Sekreter Ömer Akkuş hakkında Mart iki bin on altıda Malatya İl İdare Kurulu Müdürlüğü'nce kademe ilerlemesinin durdurulması cezası verilmiştir. Ömer Akkuş İdare Mahkemesi'ne başvuru yapmış fakat başvurusu reddedilmiştir. Gittiği üst mahkemelerin hepsi de cezayı onamıştır. Üniversite yönetimi Ömer Akkuş'un atamasını iki bin beş yüz kırk yedi sayılı Yükseköğretim Kanunu'na göre yapmıştır. Fakat bu kanun üniversitede çalışan akademik personel için geçerlidir. Rektör hanımın çok bilgili ve konuya hakim avukatının gözden kaçırdığı husus Ömer Akkuş'un altı yüz elli yedi sayılı yasaya tabi devlet memuru olmasıdır. Üçüncüsü, Rektör hanım ve kocası Ercan Karabulut'un iki bin on sekiz yılından iki bin yirmi bir yılına kadar sahip oldukları mal varlıklarındaki anormal artışı kamu adına sorgulamam ve bunu köşeme taşımam müştekiler tarafından suç unsuruymuş gibi gösterilmiş. Evet, iki bin on sekiz yılında koca ve karının kırk bin T L icra borcu, üç yüz elli bin T L kredi borcu ve bindikleri araca haciz konulduğu halde hanımefendinin rektör olmasının akabinde iki bin yirmi bir yılına kadar elde ettiği servetin bazısı şöyledir. Ankara'da bir adet villa, İzmir'de bir adet villa, Malatya Şahin Tepesi'nde villa proje, Volkswagen, Mercedes, Opel ve Jeep markalı araçlara sahip olmasıdır. Bununla birlikte Rektör Aysun Bay Karabulut iki bin on sekiz ila iki bin on dokuz yılında Yükseköğretim Kurulu Başkanlığı'na mal bildiriminde bulunmuş. Ancak kanunen iki ay içerisinde bildirim yapması gerekirken bundan kaçınmıştır. Bu durumsa iki bin beş yüz kırk yedi nolu kanuna göre bir ila üç yıl arası kademe durdurma cezasına muciptir. Dördüncüsü, müşteki kişisel verilerini elde ettiğimi ve bunu usulsüz bir şekilde yayınladığımı iddia etmektedir. Yukarıda da izah ettiğim gibi yazdığım yazıların tamamı kamu menfaati gereğidir. Olayların müştekiler tarafından bu şekilde yansıtılması iddiadan öte manipülasyondur. Kaldı ki müştekinin aksini iddia ettiği suçlamaların belgeleri ulusal ve yerel birçok medya organında yayımlanmıştır. Ben sahibi olduğum Malatya Time'da sadece eleştiri hakkımı kullandım. Yazdığım iddiaların doğruluğunu teyit edecek belgeleri istenildiği takdirde ibraz edeceğimi de belirtmek isterim. Sonuç, ben bir basın mensubuyum.
Kamunun vicdanını temsil etmekteyim. Kamunun bana verdiği hak ve hukukun da bilincindeyim. Bu muvacehede yazma ve halkı bilinçlendirme hakkına sahibim. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olarak bu kişi ve kişiler hakkında da kamuyu zarara uğratma, usulsüz atama ve izah edilemeyen mal varlıklarından dolayı suç duyurusunda bulunacağım. Hakkımda kovuşturmaya yer olmadığına dair karar verilmesini talep ediyorum. Söyleyeceklerim bundan ibarettir. İfademle ilgili not. İleride herhangi bir olumsuzluğa mahal vermemek adına Karabulut ailesine ait olan araçların plaka numaralarını burada yayınlamadım. Biraz da tebessüm. Bugünkü yazımıza misalle başladık ya, hem derdimizi anlatmak hem de tebessüm ettirmek için kısa bir hikayeyle bitirelim. Baba ile oğlu evlerinde uyuyorlarmış. Yan odadan gelen tıkırtılar üzerine baba oğluna "Git bak bakalım" demiş. Oğul gitmiş. Bir müddet bekleyen baba ses seda duymayınca oğluna seslenmiş. Oğlum ne oldu? Baba bir hırsız tuttum. Tut kolundan getir buraya. Gelmiyor. Bırak gitsin. Gitmiyor. Sen gel oğlum. Gelemiyorum. Niye gelemiyorsun? Beni bırakmıyor. Selam ve duayla. Fi emanillah.